Boksunu yapalım mı beraber oyuncağını? Ben sana yardım edeyim istiyorsan Esmoş.
Ben sana yardım edeyim.
Hı, yardım et.
Bak ben de gitti.
Seni düt düt mü çıktı? Seninkini de yapalım Hüşüm. Bak ne yapıyoruz? Buna ne diyormuş bakalım. Bir kağıdına bak bakalım ne diyor.
Bakalım.
Herhalde şunları buna takacağız. Bu kanatları.
Evet.
Bak bunu böyle takacağız bunu. Şöyle yapamadım. Hı. Bunu böyle taktık. Diğerini de şuna takacağız. Bu tarafı küçük olan takılacak. Bak bakalım hangisi küçük. Bak bu küçük. Bunu da buna taktık.
Ben takacağım, ben takacağım.
Hı, onu tak anne. Çok güzel bir şeye benziyor. Bakalım acaba ne? Evet evet öyle Esma. Dur yapalım. Hı, dur iyice şöyle. Şöyle taktık. Sonra bunu buna birleştireceğiz. Bak birleştirdik. Sonra şunu da şöyle.
Ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Hı, tamam. Tak bakalım iyice bastır. Ama çıkartma, tekrar kırılır Esma. Yapıştı. İyice taktın mı?
Evet.
Getir. Ay bu yüzük oldu ya. Çok güzel. Getir bakalım parmağını. Takalım. Esma bakayım. Çok güzel oldu. Bayıldım. Bunlar da yedek herhalde. Bunlar da sonra kanatları kırılırsa sonra bir daha takarız. Bunları koyalım poşetine. Şundan seninkine bakalım ne çıkmış sana. Dur bunu yırtalım. Aa, bu değişik. Burada çocuk var. Bu ne? Bunu çözemedim. Bunda da yapışkan bir şey var galiba. Bunu buna yapıştıracağız. Nasıl bir şey? Bakalım bir buna. Nasıl diyor acaba? Bu çocuğu buna koyacağız. Aa, anladım. Tamam. Önce bunu buna yapıştırmamız gerekiyor. Bir yapıştıralım. Evet, şimdi bunu yapıştırdık. Bunu galiba şuraya takacağız. Şuraya geçireceğiz. Böyle bir şey oldu. Bu da buraya olacak. Şu tarafa. Ay, yapamadım. Bu da şöyle. Bunu ama şöyle fırlatıyoruz galiba. Şöyle.
Böyle bir şey oldu. Beğendin mi Hüsna? Böyle oyna sen, tamam mı? Bak böyle abi gibi oyna. Futbolcuymuş bu. Sen sevdin mi futbolcuyu? Esma peki arada yüzüğünü Hüsna'ya da taktırır mısın?
Hayır.
Hayır ama çok üzülür.
Gel yap.
Bir taktır bakalım kardeşine, o da mutlu olsun. Hüsna uzat parmağını anneciğim. Bak kardeşin oyuncağını sana veriyor. Ters taktır ama Esma. Yukarı doğru bakacak.
Bak yukarı.
Hayır Esma, yanlış anladın. <laughs> Yüzük yukarı doğru bakacak. Bakayım. Bak böyle uzat bakayım parmağını. Sen de tak. Yanlış parmağı takıyorsun ama. Şuna takacağız. Aa, <gasps> inanmıyorum, koptu.
Ben yapayım.
Tamir et bakalım. Koparttık. Ters takma ama. Ters oluyor. Kırılabilir. Dur. Bakayım ben. Hı. Getir bakalım bir Hüsna. Parmağını şöyle uzat, ellerini.
Bana oyuncağını ver.
Getir yüzüğü de.
Anne
Çok yakıştı.
ben buldum.
Harika oldu.
Oyuncak. Oyuncak birazcık bunu sıkışıyor.
Beğendin mi sen Esma bunu? Birazcık da sen bunu oyna, tamam mı? Sonra değiş tokuş yaparak oynayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Aa anne, bunu böyle ciddiğini giymiyor mu?
Hı. Evet. Tamam Esma, hadi arkadaşlara hoşçakalın diyeyim.
Bye bye.
Hoşçakalın çocuklar.